Encümen üyeleri oldu. Üsküdar Belediyesi ilçe sakinlerine iş kapısı açmak için kolları sıvadı ve kısa adı üsim olan Üsküdar İstihdam Merkezi'ni kurdu. Merkezin tanıtım toplantısında konuşan Belediye Başkanı Hilmi Türkmen amaçlarının yerinde istihdam yaratmak olduğunu söyledi.
Üsküdar Belediyesi ilçede yaşayan işsizlerin umut kapısı oldu. İşsizlik sorununu çözmek için Üsküdar İstihdam Merkezi'ni kurdu.
Bizler Üsküdar Belediyesi olarak
Üsküdar Belediyesi, iş adamları, İşkur, özel istihdam büroları, vakıf ve derneklerin desteğiyle kurulan üsim, Kirazlıtepe Boğaziçi Yaşam Merkezi'nde düzenlenen toplantıyla tanıtıldı.
Hazırlamak için Üsküdar İstihdam Merkezi ÜSİM.
Tanıtım toplantısında konuşan Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, Üsküdar İstihdam Merkezi'nin kuruluş amaçlarını anlattı.
Biz Üsküdar'da ikamet eden vatandaşlarımızın yine özellikle Üsküdar'da, Anadolu yakasında ve İstanbul'da iş bulmaları için kolları sıvamış bulunuyoruz. Amacımız yerinde istihdam. Hedefimiz arz ve talebi buluşturmak.
Beyoğlu Belediyesi o